Merhaba balık burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz, ne mesajlar alacaksınız. Evet, şimdi önce odaklandığınız konu nedir bakalım. Gündeminiz nedir? Büyücü kartı. Şimdi burada belki de bir süreç başladı, bir macera başladı, bir yol göründü artık, adım atıldı. Bununla ilgili olarak e, sizin e, yani sihirli, büyülü bir e, yolculuğa başladığınızı e, söylüyor büyücü kartı. Yani belki de bu süreç içerisinde zaman zaman özgüven problemleri yaşayabilirsiniz ama kendinize inanın, güvenin, her defasında ayağa kalkıp dümdüz ilerleyin diyor büyücü kartı. Burada çünkü sizin elinizde bir sihirli değnek var diyor. Yani o düşündüğünüz, sizi endişelendiren, korkutan şeyleri kolayca aşıp gideceksiniz. Belki de hani bazen garip gelen ya da tuhaf gelecek bazı şeyler söyleseniz bile bunda da sihirli büyülü bir şeyler olacak. Hani bunlar garip görünmeyecek ya da göze batmayacak, sanki kasıtlı yapılmış gibi e, olacak diyor burada büyücü kartı. Sürece ve kendinize inanmalısınız diyor. Sizi mutlu edecek olan şeyler ya da tahmin ettiğiniz şeyler sizin çok daha e, tahmininizin ötesinde e, olacak diyor büyücü kartı. Siz bu süreci en iyi şekilde başarabilirsiniz. Sebebi nedir bakalım bunun? Evet, yaşadığınız değişim dönüşüm süreciyle ilgili olabilir bakın. Ee, belki de burada sizin için çok önemli olan, çok e, sevdiğiniz bazı şeylerden, bazı kişilerden uzaklaşmaya başlamışsınızdır mesela. Bununla ilgili olabilir. Tabii bu bir yer açma işlemidir diyor büyücü şey, ölüm kartı. Yani burada demek ki yeni bir şeyler girecek hayatınıza ya da yeni kişiler girecek hayatınıza. Ondan kaynaklı hani böyle hissediyorsunuz ya da bunu fark ediyorsunuz. Bunun bilincinde olun. Ya da krizli bazı durumlar sizin çok daha güçlenmenizi sağlamak üzere hani yaşanıyordur. Ya da tam bitti derken, tam umudunuzu kaybettiğiniz anda bazı şeylerin canlanacağını, yine daha güçlü bir pozisyonda, daha avantajlı bir pozisyondan yeniden bu konunun ya da ilişkinin canlanabileceğini de söylüyor. Ölüm kartı. Bilinçaltı geri plan konusuna bakalım. Kendi alanınızda gerçekleşecek konu şeklinde de düşünebilirsiniz ya da görmekte zorlanacağınız, fark etmekte zorlanacağınız konu. Ama burada tabii ani gelişmeyi görüyoruz bakın. Burada belki bir haber alırsınız, beklemediğiniz bir anda bir telaş, gerginlik, heyecan, hepsi birbirine karışmış bir vaziyette hani ne yapacağınızı bilemezsiniz. Tabii burada mutlaka geçmişten faydalanın diyor. Yani orada ne yaptığınızda işe yaramıştı. Hatırlayın, uygulayın. Bu defa da işinize yarayacak. Yani o telaş anında ne yapacağınızı bilemezseniz böyle bir strateji uygulayabilirsiniz diyor. Ama tabii bu e, hani tekrar eden bir problem haline gelmişse e, o zaman da belki de burada değiştirmesi gereken bazı şeyler vardır. Bunun da farkında olun. Size zor geliyor belki de. Yani kendinizi ifade etmek, işte belki size kızılacak, eleştirileceksiniz vesaire diye düşünüyorsunuz belki. Ama birçok şeyi göze almanız gerekiyor olsa bile artık değiştirmesi gereken şey her neyse bunu yapmalısınız diyor. Ya da bu bazen şöyle de oluyor. Tabii burada okları, buradaki değnekler oklardır aslında ve yere düşüş anını görüyoruz. Yani geçmişte planladığınız bazı şeylerin değişmesi şeklinde de olabilir. Bu değiştirmek zorunda kalırsınız mesela o gelişmeler neticesinde bir fark ediş de olabilir. Yani burada e, ani bir haber e, değil de bir fark ediş şeklinde de olabilir. E, ya da burada geçmişte hani birçok şey yaparak bir konuyu çözmüşsünüzdür ya da hani birçok şey yaparak e, bir şeyin olumlu sonuçlanmasını sağlamışsınızdır mesela. Bu defa hatırlamaya çalışıyorsunuzdur. Ya ne yaptım da acaba hangisi işe yaramıştı diye hatırlamaya çalışıyorsunuzdur. Hepsi işe yaradı. Yani bu bir kombinasyondu. Tam olması gereken zamanda olması gereken şeyleri yapmıştınız. Ondan dolayı olmuştu <laughs> da der aynı zamanda değnek sekizlisi. Gelelim diğer karta. Açılımın özetidir diyebiliriz ya da fark etmekte zorlanmayacağınız konu. Şimdi kupa asını görüyoruz burada. Tabii ki sevginin, aşkın kartı. Haricinde koşulsuz sevginin kartı. Aile üyelerinizden birini ne kadar derinden sevdiğinizi, sizin için ne kadar önemli olduğunu fark edebilirsiniz. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işler vardır. Zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız mesela. Bunları temsil eder elbette ama burada anlatılan asıl konu bir duygu dalgalanmasıdır. Yani buradaki kupadaki su bir yandan taşıyor, bir yandan tabii taştığı için de bir geri çekiliyor, azalıyor yani o kupanın tam dolu olması gerekir aslında. Şimdi burada belki de bu konularla ilgili olarak bir umutlanıyorsunuz, bir karamsarlığa düşüyorsunuz. Bir heyecanlanıyorsunuz, bir üzüldüğünüz bazı şeyler var, onları hatırlıyorsunuz. Bir türlü bu duygularda hani istikrar sağlayamıyorsunuz.
Ama tabii ki kupa ası <coughs> karşımızdaki partnerimiz bile olsa anlayışlı bir ebeveyn gözüyle ona bakmamız gerektiğini söylüyor. Bizim şefkatimize, anlayışımıza ihtiyaç duyduğu bir zaman içerisinde olduğunu söylüyor kupa ası. Yani sonuç olarak bu bir sıkıntı değildir tabii, duygulardaki bu dalgalanma. Ee, anlayışla elbette biz bunu kabul ederiz zaten. Hani e, bunun farkındayızdır. E, fakat dediğim gibi yani bu bir süreçtir ve de sizin anlayışınız, şefkatiniz önemli bir rol oynayacak. Gelelim yakın geçmiş konusuna. Evet, bu konuda bakın gündeminizle ilgili olarak yani yakın geçmişte e, belki de e, yani siz e, ne diyeyim burada e, bir karar vermek üzere olmuş olabilirsiniz. Yani biraz da moral bozukluğuyla bir hüküm vermek, bir sonuca varmak üzere olmuş olabilirsiniz yani, ya da bir girişimi başlatmak üzere olmuş olabilirsiniz ama bunların hiçbiriyle ilgili uygun bir zaman değil ki diyor e, tılsım ikilisi. Çünkü yani arkanızda deniz dalgalı, yani burada bir fırtına kopuyor, bir, bir e, gemi alabora olmak üzere ama siz onları görmüyorsunuz. Yani o yüzden bilmediğiniz şeyler var. Olay, durum net değil daha diyor. Ve bu tılsımlar havada dönüp duruyorlar. Yani tılsımlar toprak grubudur. Onların bir toprağa değmesi lazım. Yani o yüzden biraz e, kafanızı meşgul eden e, ya da işte belki de hem emeğinizi vermeniz gereken hem zamanınızı vermeniz gereken bir iştir bu. Meşguliyetiniz, bir meşguliyetinizle ilgili de olabilir. Yani buna bir ara verin diyor. Yani bir kafayı takmayı bırakın buna diyor mesela. Yani biraz zamanı geçmesine izin verirseniz olay durum netleşir. Ondan sonra düşünür değerlendirirsiniz der tılsım ikilisi. Yakın gelecek kartına bakalım. Evet, kupa dörtlüsü. Şimdi burada bakın sizi biraz küskün görüyoruz. Kabuğunuza çekilmişsiniz. Neden? Çünkü olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da oldu ama tercih ettiğiniz gibi olmadı. Size sunulanı değil de siz başka bir şey istiyordunuz aslında. Şimdi burada kendinizi ifade etmelisiniz diyor. Ben diğer kupayı istiyorum demelisiniz diyor. Yani burada siz konuşmamayı, söylememeyi tercih ederseniz elbette yani bu ağır hava mutlaka üzerinizde var olmaya devam edecek. Sonuç olarak istekleriniz konusunda öncelikli olarak netleşin. Ondan sonra da hareketi ya da kendinizi ifadeyi tercih edin diyor burada kupa dörtlüsü. Yani siz belki de tüm ihtimalleri istiyorsunuz. Yani her iki durumdan da vazgeçmek istemiyorsunuz gibi. Hani bir yandan yalnız kalmak istiyorsunuz, bir yandan arkadaşlarınızla bir arada olmak istiyorsunuz. Mesela ikisi birden olamaz ki. Hani böyle bir durumda olabilir. O yüzden hangisi daha önemli sizin için? Buna karar vermeniz ya da bir sıraya koymanız e, gerekiyor olabilir.
Gelelim bu sıradaki kartlara. Öncelikli olarak ilk kart bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Kılıç altılısı. Koşulların değiştiği bir kişi olabilirsiniz. Bir yerden ayrılan, bir kişiden ayrılan biri olabilirsiniz. Ya da hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, uygulamanız, aracınızı değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Şimdi burada tabii ki siz bunu istemiyorsunuz. Tercihiniz değil. Bir baskı hissedilir burada. Ama bulunduğunuz yerde deniz dalgalı. Bakın burada belki de sizin sinirinizi bozan bazı şeyler olmaya başladı. Kalbinizi kıran bazı gelişmeler olmaya başladı. Gittiğiniz yer ama e, durgun. Yani huzura doğru gidiyorsunuz siz. Yani siz içten içe aslında bu değişikliğin olması gerektiğini de biliyorsunuz. Ama sırf alışkanlıklarınızdan kopmamak adına eski düzen sürüp gitsin istiyorsunuz. Ama siz nereye gittiğinizi bilmez bir vaziyette yola çıksanız bile kendinizi güvenli sulara götürebilirsiniz. Böyle bir potansiyeliniz var sizin. O yüzden kendinize güvenin, mantıklı olun diyor. Yani burada hislerinize odaklı olmayın. Gelelim ikinci karta. Burada da acaba dışarıdan nasıl görünüyorsunuz ona bakmış olacağız. Aslan adam çıkmış. Evet, belki de burada bir kahin gibi görünüyorsunuz. Ee, ya da burada işte bilge bir tavırla hiç acele etmeden e, bekliyor, gözlem yapıyor şeklinde görülüyor olabilirsiniz. <coughs> Ya da iyimser olarak görünebilirsiniz. Ama şimdi burada zaten gözlemci pozisyonda kalmayı, bir süre hareketsiz kalmanın e, isabetli olacağını söylüyor. Siz belki de bir konuda e, fikrinizi söylemek istiyorsunuz, müdahale etmek istiyorsunuz, bir girişimde bulunmak istiyorsunuz ama tereddüt anı hissediyorsanız o uygun zaman değildir diyor. Ama çok kısa bir süre içerisinde yeni bir fırsat çıkacak karşınıza. O zaman tereddüt etmeyeceksiniz ve doğru zamanın olduğunu anlayacaksınız diyor. Ve iyimser olun, iyi şeyler olacak kabulüyle olaylara, durumlara bakarsanız eğer bunların kehanet gibi de gerçekleşeceğini söyler. Aslan adam bilge bir tavırla acele etmeden gözlem yapın. Gelelim e, sonraki karta. Burada da umudunuz, korkunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Ermiş kartını görüyoruz. Uzun vadeli bir hedefiniz olabilir sizin e, ya da büyük bir hedefiniz olabilir sizin. Oraya ulaşmak ya da ulaşamamak. İşte bunlar belki de sizin umudunuzu, korkunuzu oluşturuyor olabilir. Şimdi eğer oraya ulaşmak istiyorsanız öncelikli olarak disiplinli olun diyor Ermiş kartı. Yapılması gereken şeyleri yapıl, e, yapıldığından emin olun. Yani zaman zaman e, belki de e, yapılması gereken bazı şeyler vardır. Detaylar önemli, bunlara dikkat edin diyor. Ve biraz da düşünmeye ihtiyacınız olabilir. Yani kendinizi sosyal hayattan çekip biraz düşünmeniz, içinize bakmanız da gerekiyor olabilir. Yani sizin belki de birçok sorumluluğunuz var. Sizden beklenti çok yüksek olabilir. Ama yine de biraz düşünmek, gerçekten de kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulmak adına çok önemli olabilir. Yalnız kalmaktan da korkmayın diyor burada aynı zamanda. Yani bunun da yine kritik önemi olabilir diyor Ermiş Kart. Tabii burada olgun, ağırbaşlı tavırlar, yetişkin pozisyonla olayları değerlendirdiğinizden emin olun. Yani sabrınızı zorlayacak bazı tecrübeler yaşayabilirsiniz. Ama siz o olgun ve ağırbaşlı tavrınızdan taviz vermeyin diyor. Gelelim son karta. Burada da muhtemel geleceğinizi görmüş olacağız. Kelt açılımı olduğu için size sormam gerekiyor o kartı görmek istiyor musunuz diye. Eğer görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, kılıç dokuzlusunu görüyoruz. Şimdi burada bir kaybetme korkusu yaşadığınızı görüyoruz. Bir yalnızlık korkusu daha doğrusu yaşadığınızı görüyoruz. Neden? Ee, bir fikriniz var çünkü, bir düşünceniz var ya da bir hissiyatınız var. Bunu paylaşmak istiyorsunuz ama yani şimdi yalnız bırakılırsınız, desteklenmezsiniz ya da eleştirilirsiniz, size kızılır diye düşünerek bunları söylememeyi tercih ediyorsunuz. Ee, içinizde yaşıyorsunuz bunu ama kılıç dokuzlusu diyor ki sonuçları göze almalısınız. Dürüstlüğü ön planda tutmalısınız. Gerçek duygu ve düşünceleriniz her neyse bunu paylaşmak yönünde bir tavır almalısınız diyor. Asıl bunları paylaşmazsanız kendinizi yalnız hissedeceksiniz. Ya da belki de bir kızgınlık geliştireceksiniz ve daha hani sert bir şekilde bunları ifade etmeniz gerekecek vesaire. O yüzden hani burada ümidinizi kaybetmeden dürüst olmanız gereken bir zamanda olacağınızı söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.